Beni kurtardığın için teşekkürler dostum. Hadi bakalım gidebilirsin dostum. Tamam, gidiyorum. Şimdi gidelim başka bir yere. Bekle arkadaşlar. Hop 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 hop. Kurt, beni kurtar dostum. Lütfen bana yardım et dostum. Lütfen. Burada kaç yıldır hapisteyim. Anahtarı al ve beni kurtar dostum. Alıyorum. Çabuk gel dostum. Teşekkürler dostum. Hadi çıkalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar gidelim. Kar Vadisi'ne. Ne haber dostum? Fedakarlık erdemin koşuludur. Sevgilim olabilir misin? Yok. Girelim. Dostum, bunlara değme dostum. Yoksa hasar yiyip ölebilirsin dostum. Tamam abi.
Koca ayak ini. Tamam bakalım. Abi lütfen beni kurtar abi. Abi lütfen. Kaç yıldır, kaç yıl değil, sekiz yüz elli sekiz yıldır buradayım abi. Lütfen yardım et. Bu boss'u yen lütfen. Tamam kardeşim, seni kurtaracağım. Dostum beni kurtar dostum. Sesim kısıldı, bu ne? Dostum. Boğazım kurudu artık. Su lazım bana. Su içeceğim burada çıktığım zaman. Tamam kardeşim, bekle geleceğim. Seni yeneyim. Benim bir güçlerim var yani. Ay geri attı. Dur bakalım. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Aynen aynen yenersin. Aynen. Ben yendim bak. Hayır. Ben yendim. İyisin dostum. Adamsın dostum. Bunu da yendim. Dostum nasıl yenmeyi başardın? Biz onu yenemiyorduk. Kral bile yenemiyordu onu. Lütfen. Lütfen değil. Özür dilerim lütfen dedim de. Ama yine de sen dikkat et. Buraya. Tamam abi ben gidiyorum. Merhaba Pyongyonlar. Merhaba. Efendim. Ne oluyor? Koca ayıyı yendim. Teşekkürler. Bize çok işkence çektirdi. Bir şey yok, bir şey yok. Hadi ben kaçıyorum. Dostum sen de oradan çık artık. Çıkamıyorum abi. Tamam ben gidiyorum. Çöle gidelim.
Dikkat et. Onu yenebilirsin. Tamam, ben gidiyorum. Labirenti çözeceğim abi. Bekleyin. Seni öldüreceğim ya. İğnemi sana batacağım. Ha, yapamazsınız. Çok uğraştıracak arkadaşlar. Labirente alışık değilsin. Kardeşim beni kurtar. Seni çok göremiyorum. Gel şunu. Aa, seni öleceğim. Seni isteyeceğim lan. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Hayır. Hayır beni ezdi. Hayır. Ben seni öldüreceğim lan, gel buraya. Bak üç canın kılıcı kaldı. Farelerimi öldürdün. Adamsın abi. Bir şey yok, bir şey yok. Yaparım ben aga. Aklıma koyduğum her şeyi yaparım ben. Oyunum kastı ya. Ben o kadar, ben o kadar kutular.
Dostlarım bu ne? Ne? Ya, gel lan buraya. Ayıcık. Ayıcık bomba. Gel buraya. Ay elimizden kaçtı. Hay senin eline. Tutacağım onu. Tutacağım onu. Al sana. Ay ay. Kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Kapıyı açtı. Ay, gel buraya. Hayır kaçtı. Seni, seni yeneceğim dostum. Gel buraya. Senin parmaklarımla öldüreceğim. Gel buraya. Ellerimle kuyruğumla öldüreceğim seni. Al sana. Elimi tutun. Beni zaten tutun. Kaç kaç kaç. Ay git beni kullanacağım. Ay git. Beni yiyeceğim. Ama faresi ben ayıyım ama. Fare ayı, ayı fare yemez. Hayır, beni yendin. Sonunda yenebildim. Ben bile yenemiyordum. Hadi bakalım. Abi beni kurtar. Sen neredesin? Ha şuradasın. Beni kurtar. Bakalım. Beni kurtarıyorum bebeğim. Beni kurtar. Sonunda yendim beni. Yendin sonunda beni. Beni hiç kimse yenemiyordu. Benim insanı bile. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok güzel bir videoydu. Beğenmişsinizdir inşallah. Boğazım çok ağrıdı o yüzden. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu video çok güzel oldu. Bu video dakika almış olabilir. Ama video çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.